Arkadaşlar bugün Disney sürpriz paketlerini açıyoruz. Çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım. Çünkü ben bunu böyle dokuna dokuna seçtim ve bana şeyin çıkmasını istiyorum.
Yeah.
Mike Wazowski. Sana sen?
Yani tek gözlü Sevimli Canavarlar Üniversitesi'ndeki tek gözlü yeşil yaratık.
Sen ne istiyorsun?
Ben ben Buzz Lightyear diyorum ya.
Stitch de güzel.
Baz Işık yılından Yıldız
Buzz Lightyear baba.
O da çok iyiymiş.
Kumanda'ya.
Hadi aç. Birini seç. Tamam.
Bana muhtemelen Baymax çıkıyor. Bana manyak bir şey çıktı. <laughs>
Ne? Ya bana vereceksin değil mi?
Mike Wazowski. Hayır benim.
Biliyorsun benim.
Elledim aldım. Çok güzelmiş gerçekten. Yakınlaştır. Çok iyi. Gerçekten çok iyiymiş. Şimdi sıra bende.
Buzz Lightyear çıkmaz inşallah.
Ya ben bunu istemiyordum.
<laughs> Ne ki o?
<laughs> Senin olsun. Mickey.
Benim olsun. Mickey benim olsun. Tamam tamam.
Gerçekten tamam, ikna oldun mu?
Mickey benim olsun. Mickey. Bana bu çıktı bu arada. Bu yıldız çıktı. Ben Mickey'i seviyorum.
Tamam, değiştik.